Takar mısın?
Basit elektrik devresi için süreniz başladı. Ben hiçbir şeyi takamam. Herkes kendisi yapıyor.
Ya öğretmenim ama kendisi var bunu.
Başladı süreniz. Evet, süre ilerliyor. altı yedi saniye ilerliyor şu anda. Süpersiniz. Evet, basit elektrik devresi yapmak öyle kolay değil. Kolay aslında. Yani üç dakikada bitirmeniz gerekiyor. Şu an on dokuzuncu saniyedeyiz.
Öğretmenim saniyeyi söylemeseniz.
Tamam, isterseniz ben durdurabilirim süreyi.
Niye?
Durdurayım mı? Yani pause yapayım mı?
Hayır.
Yok, yapmayayım. O zaman bir an önce acele edin.
Hı.
Evet, süre ilerliyor. otuz iki saniye oldu.
Ya
Güzel. Evet, tornavida tutmayı da biliyorlar maşallah. Güzel. Bu çocuklar bir harika.
öğretmenim bu açılıyor mu?
Yakında elektrikli otomobille geçecekler.
Bitti.
Sonra İHA'lar yapacaklar, SİHA'lar yapacaklar ve ülkemizin gurur kaynağı olacak bu gençler.
Öğretmenim.
Süpersiniz. Pat!
Ya öğretmenim yapmayın.
Oo, artık korkmuyorlar da pattan valla. Evet, çok güzel gidiyor.
Öğretmenim ben koparmışım bunun ucunu. <laughs> Yani. Artık silemiyor değil mi?
Süre bir dakika on sekiz saniye oldu.
Ne yapıyor?
Ne yaptığını boş ver, sen kendin yap.
Öğretmenim.
Bir de dağınık çalışıyorsunuz gibi geldi bana.
Yo, ben çok özenli çalışıyorum.
Çok özenli, peki. Evet, ben saniye tutmaya devam edeceğim. Bu gençler biraz çalışsın. Pause'ya basıyorum. Daha sonra kaç saniye kaç dakika olduğunu size söyleyeceğim.